Her sabah her sabah bir seher yeli, ağlar bülbül ağlar güle getirir. Bakman mı feleğin çürük işine, o da her zahmeti kula getirir. Melek yari, pirim yari, medet yari, pirim yari. Ali yar, Ali yar, Ali yar, hoda Ali yar. Hak bilir ki benim gönlüm sende var. Ali yar, Ali yar, Ali yar, hoda Ali yar. Hak bilir ki benim gönlüm sende var. Varıp yoldaş olmaz
Sen uğursuza, varıp yoldaş olma sen uğursuza.
Komşu olma namussuza, arsıza. Sabah selamını verme pir size. Adamın başına bela getirir. Pirim yari, canan yari, pirim yari, canan yari. Ali yar, Ali yar, Ali yar, hoda Ali yar. Hak bilir ki benim gönlüm sende var. Ali yar, Ali yar, Ali yar, hoda Ali yar. Hak bilir ki benim gönlüm sende var. Muhip yoldaş olma kalleş yar ile, o yar da durmadı bir ikrar ile. Sakın sohbet etme münkir kör ile, altının adını pula getirir. Pirim yari, medet yari, pirim yari, Medet ya Ali. Ali yar, Ali yar, Ali yar, hodam Ali yar. Hak bilir ki benim gönlüm sende var. Ali yar, Ali yar, Ali yar, hodam Ali yar. Hak bilir ki benim gönlüm sende var. Bir sultan avdalım derdim ziyade, bir sultan avdalım yar yar derdim ziyade. İçilir mi yarsız ya dile bade? Yar odur ahirette şefaat ede. Sadık yar insanı yola getirir. Hü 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 pirim ya Ali, hü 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 medet ya Ali, hü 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 pirim ya Ali, hü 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 medet ya Ali. Ali yar, Ali yar, Ali yar, hodam Ali yar. Hak bilir ki benim gönlüm sende var. Ali yar, Ali yar, Ali yar, hodam Ali yar. Hak bilir ki benim gönlüm sende var.
Ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Eğer kusurumuz varsa affola. Canlı yayın heyecanındandır.
Estağfurullah. Ağzına sağlık.
Bence çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Güzel, güzel oldu. Evet.
Çok sağ olun.
Nasıl Seküce köyler?
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Evet, bu arada yine türküler devam edecek. Bu arada programımız içerisinde Semah ekibi de olacak sevgili dostlar. Seküce Köyü'nün Semah ekibi var. Biz onu reklamdan hemen reklam sonrası Semah ekibiyle başlayacağız.
Evet.
Bunu da şimdiden belirtelim.
İyi olur.
Hazırlık süresi var çünkü.
Aha. Evet, evet.
Ondan önce bizim dostlar biraz sessizlik istiyorum sizden, rica ediyorum. Bizim bu güzel programımızı yapmamızda sebep olan, sponsor olan başta Zeki Ütü, Zekeriya Saraç.
Evet.
Yine bundan sonra bizim ana sponsorumuz olacak inşallah.
Kendisi bizi hiçbir hafta yalnız bırakmıyor. Her hafta yanımızda sağ olsun.
Evet, yine Ankara'dan bizlere ana sponsor olarak devam edecek bundan sonra inşallah SCK Grup İnşaat. Şu ekranda, resimde, <laughs> ekranda diyorum, resimde gördüğünüz inşallah bundan sonra daha detaylı görüntülerini göreceksiniz. Mükemmel evler yapan Ankara Etimesgut'te Kerim Dağcı'ya buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum inşallah. Bundan sonra onu da göreceğiz. Yine biraz önce de bizim <clears throat> ara sponsorumuz olarak izlediğimiz Galipoğlu Hafriyat, Osman Polat'a buradan selamlar gönderiyorum. Tokat Almus Şamköy ve Tozanlı Alabalık, yine Tokat Almus Bağtaşı. Yani Tozanlı her zaman benim yanımda. Bunlara çok teşekkür ediyorum. Tavsiye ediyoruz. Yazın giderseniz Bağtaşı'na gidin. O güzel alabalıktan bir bakın. Mükemmel bir yer. İnşallah beraber gideceğiz. Bizi de davet ediyorlar.
Beraber gideceğiz inşallah. Evet, gideceğiz.
Ondan sonra yine devam edeceğiz. Ne yapalım?
Yine bu arada bir Ankara'ya hemen İlhan Özdemir abime de yine sevgi selam gönderiyorum. Beni, evet.
Selamları var zaten.
<laughs> Yine Kerim abiye de selam olsun. Ankara'da güzel geçti. Herkese selam olsun diyorum. Buradan bizi izliyorlar.
Reva işkembe var.
Ha, Reva İşkembe, evet.
Özellikle
Sevgi saygı gönderiyorum buradan kendilerine ve ailesine.
Arif abim, oğlu Ümit Dağcı, Arif Dağcı, Fatma Hanım, yine Ümit'in hanımı Güleser Hanım, Fatma Hanım, Arif abinin hanımı Güleser Hanım. Biz de çok ilgilendiler.
Evet.
Onlara çok teşekkür ediyoruz. Kucak dolusu selamlar gönderdiler.
Teşekkür ediyoruz.
Onların da önümüzdeki hafta itibariyle zaten bizim sponsorumuz böyle devam edecek reklamlar.
Tamam, çok güzel, evet.
Telefonumuz var. Alo de.
Alo.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz.
Bekir Diş Budak.
Evet. Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Sizi kucaklıyorum. Gönül dolu sevgilerimi gönderiyorum size.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Çok çok teşekkürler efendim. O alkışlar sizin o güzel yürekleriniz için olsun.
Alkışlar kime başkanım? Alkışlar Bekir Diş Budak'a gelmiş olsun.
Teşekkür ederim efendim. Sizleri oralarda görmek işte bizim için çok güzel bir şey.
Başkanım teşekkür ederim. Sağ ol, bizi yalnız bırakmadın. 10 yıl yalnız bırakmadığın gibi derneği yine yanımızdasın. Telefonla bile olsa çok teşekkür ediyorum.
Efendim,
Başkanım,
her zaman
Telefonu kapat.
başkanım televizyonu kapatırsanız.
her zaman dostların yanındayım. Her zaman sizin yanınızdayım. Bu arada hepinize de saygı ve selamlarımı gönderiyorum. İyi yayınlar diliyorum. Arada yayınınızda yayın akışınızı değiştirmeyin efendim.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun. <laughs>
Evet.
Evet.
Sağ olsun.
Sağ olsun, yalnız bırakmadı dediğimiz gibi.
Kesinlikle çok teşekkür ediyorum. Yani dediğim gibi 10 yıl yalnız bırakmadığı gibi derneğimizi, köyümüzü, köylümüzü, bizleri yine yanımızda oldu. Tekrar teşekkür ediyorum Bektaş Başkanım. Sağ olun.
Evet. Servet abicim ne yapalım? Birkaç tane mesaj okuyalım mı?
Okuyalım.
Mesaj bayağı yoğun yine bu akşam. Hemen şöyle sıradan sen.
Bu akşamki ilk mesajımız, ben ilk mesajımızı görüyorum burada, biliyorum ama ondan önce ben mesaj okumadan önce Maltepe'de özellikle bizim Tokat Almus Sarıörenli dostlarımız var. Cemal Yıldız başta olmak üzere.
Evet.
O da Maltepe'de şu anda.
Ben söyleyecektim. Benden önce sen <laughs> davrandın. İyi oldu.
<laughs> Sen söyle.
Efendim Maltepe'de büyük ilgi var bize karşı. Herkese teşekkür ediyoruz. Herkese sevgi selam gönderiyoruz. Maltepe bizi yoğun izliyor. Teşekkür ediyoruz efendim.
Fikri Terzi, Şerife ablam. Şerife ablam özellikle. Servet, sevgili Servet adaşım. Cemal zaten orada.
Evet.
Semra Hanım var. Kendisi Ağrılı.
Evet.
Her iki haftadır renk katıyor programımıza.
Evet.
Yine Mustafa Duman abim var, Yalı Hamamı'ndan. Onlara ben çok teşekkür ediyorum. İlk mesajıma başlıyorum.
Semra Hanım'ı da haftaya aramızda görmek istiyoruz.
Bakalım gelecekler mi haftaya?
Bence gelirler.
<laughs> Ben Cemal Yıldız, Servet ve İbrahim Bey bu program orada olamadım ama Ekin TV başındayız. Süpersiniz, her zaman gibi iyi yayınlar. Tüm Sarıören'e selamlar demiş. Evet, Sarıören'e selamlar olsun.
Teşekkür ederiz Cemal'cim.
İyi akşamlar Servet Bey. Ben Esenler'den Recep Koç. Sizden Tozanlı türküsünü Gebeli Köyü'ne ve Recep ailesine, pardon Koç ailesine istiyorum demiş. Çok teşekkür ediyorum. Gebeli'ye selamlar olsun. Tozanlı'ya selamlar olsun. Ben
Aksaray.
Göllü alan.
Karagözlü Alan köyünden Cemal Günaydın.
Göllü alan.
Başkanıma başarılar dilerim demiş.
Teşekkür ediyorum ben. Cemal Başkanım.
Sağ olsun.
Cemal'ım çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Tokat Almus Ormandibi kasabasından Salih Kurt, Şahin Kurt, İstanbul'da oturan Erdoğan kardeşime ve tüm köylerime Müslüm Baba'dan bir parça mekanı cennet olsun demiş. Evet. Zaten söyleyecek çok fazla bir şey yok. Çünkü kelimeler ifade etmez. Müslüm Baba herkesin çok sevdiği bir insan, sevdiği bir sanatçı. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin diyoruz bütün sevenlerine.
Amin. Amin.
Efendim arabeskin kralıydı kendisi.
Sağ olun.
Onun şarkılarıyla, onun türküleriyle büyüdük. Hakikaten Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Sabır diliyoruz.
Evet. Ben Aksaray'dan Aydın Sümertaş ve ailesi ile Savaştepe'den Arife Kılıçel, İbrahim yeğenim senden hareketli bir Orta Anadolu havası istiyoruz. Başarılar dilerim demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Aksaray'a selam olsun. Gelecek enişte izlemeye devam edin.
İyi akşamlar. Ben Ankara'dan Dursun Baytop. Öncelikle Ekin TV'ye Sayın Servet Şahin'e
Bacanak. Bacanak.
Başkanım diyor ki bacanak diyor. <laughs> Teşekkür ederim sunarım. Sekircek Köyümüz Dernek Başkanı Sayın Ahmet Ermay ve tüm köylülerime selam eder. Birlik ve beraberliğimizin daim olmasını dilerim demiş. Ankara'ya Etimesgut değil mi?
Etimesgut, evet.
Selamlar olsun. Şu iki tane daha var. Onu da okuyacağım. Ondan sonra sevgili İbrahim güzel bir türkü hazırlıyorsun. Kamil Akkoç'a selam demiş. Kim o?
Kim demiş acaba?
Kim söylemiş? Yüksekova'dan mı geliyor? Köyden mi geliyor? Buradan mı geliyor? Vallahi
Efendim isimleri lütfen yazarsanız biz de buradan okumuş oluruz. İsimsiz mesaj bir şeye yaramıyor.
Kamil abinin hayranlarından bir tanesi. Ne diyebiliriz ki yani?
Gizli hayran. <laughs>
Saygılarımı sunarım, başarılar dilerim. Tüm dostlara selamlar. İş dolayısıyla ben dostlar arasında değilim ama gönlüm sizlerle demiş dostlar demiş. İsim vermemiş. Kesin Sekircek köylü bir tanesi.
Kesin İlyas Çiçekdal'dır. Ya da Hasan Baytop.
Bilmiyorum. İsmini öğrenmek istiyoruz başkanım.
Tamam.
Evet.
Böyle bizim köylülerimiz reklamdan kaçıyorlar yani. Sadece gönlümüz sizinle diyorlar.
Reklamın bir önemi yok diyorlar.
Bir önemi yok kesinlikle.
Evet. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Şimdi senin okuyacağın bu türkü ben yine aramızda bugün 6. programımız yanımıza geldi. Geçen sene hiç bizi yalnız bırakmadı. Tokat Almus Şamköy eski ağalarından Üzeyir Yılmaz ağamıza armağan olsun. Yine Alibeyli Köyü, Sivas Hafik Alibeyli Köyü ağası Kemal Koç tanıyorsun zaten.
Evet.
Ona da armağan olsun senin okuyacağın bu türkü.
Olsun. Siz de Üzeyir abi ve Kemal abi hoş geldiniz aramıza siz de yine. Ben şimdi bir Ege türküsü okumak istiyorum. Öncelikle Egelilere ve tüm Türkiye'ye armağan edeceğim bu türküyü. Efendim yine Balıkesir Savaştepe Eğerci Köyü'nde izleniyoruz. Aileme selam gönderiyorum. Yine Savaştepe'nin tüm köylerine, Soma, Kırkağaç, Manisa, tüm Ege'ye sevgi selam gönderiyorum. Turgan aileleri, Aygün aileleri, Çetinkaya aileleri, Uysal aileleri, Tokar aileleri. Efendim saymakla bitiremiyorum, kusura bakmayın. Herkese bol selam olsun. Bir de bu İsa Çelik izliyormuş bizi bu Tokat'ın köyü hatırlayamayacağım ama Tokat'a bağlı İsa Çelik, Ayhan Arslan aracılığıyla selam gönderiyoruz efendim.
Tokat'a bağlı.
Bizi izlemeye devam etsinler diyoruz. Yine Balıkesir merkezde Selman Bey ve Nevzat Bey, Harun Turgan abim aracılığıyla bizi izliyorlar. Efendim selam olsun diyorum. Ve ne diyoruz?
Hareketli mi?
Çökertme diyoruz.
Vay, haydi bakalım. Çökertme.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime ateş sardı telli kurşun yarası. Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Kolcular gelirse Halil'im, nerelere kaçalım? Kolcular gelirse Halil'im, nerelere kaçalım? Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime ateş sardı telli kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı.
Ciğerime ateş sardı telli kurşun yarası. Efendim, teşekkür ederim. Elinize sağlık. Nasıl, beğendiniz mi? Eyvallah, teşekkür ederim.